Maalesef öğe olmaktan çıktık. Bunun en büyük zararını da yine Türkiye ödüyor. Niye? Çünkü dünya gözünde burası Türkiye'nin kontrolü altında bir bölge, bir. İkincisi, Kıbrıslı Türkler muhatap olmaktan çıkarsa geriye ne kalır? İşgal tanımını güçlendiren bir resim
Aynen öyle oluyor. Aynen öyle. Bunun farkında, yani bunun nasıl farkında değiller bilmiyorum.
Bunu Türkiye'ye anlatabilmek gerekiyor. Çünkü popülist politikayla devam eden bir işte 20 yıllık bir dönem oldu. Ha, Sayın Erdoğan bugüne kadar hiçbir Türk liderinin yapmadığı açılımları da yaptı. Bunu da kabul etmek lazım.
Özellikle Crans Montana'da oldu bunlar tabii.
Crans Montana'da oldu, Annan Planı döneminde oldu. O dönem rüzgar orada esiyordu ama biz şimdi artık farklı rüzgarlar esti o dönemlerden sonra. O yüzden bunun bedelini hem Türkiye ödüyor hem biz ödüyoruz. Bunu anlatabilecek bir liderlik, bunu anlatabilecek bir muhalefet, bunu anlatabilecek bir sivil toplum ve medyanın da olması lazım. Niye derdimizi Türkiye'ye anlatmak zorundayız? Çünkü gerçekler bunu söylüyor. Beğeniriz, beğenmeyiz. Burada Türkiye'ye kendimizi iyi anlatabildiğimiz sürece bazı hayatımızı etkileyen farklılıklar olacaktır. Ama tabii ki öncelikle bizim kendimizin de bazı noktalarda uzlaşabilmemiz lazım.